Kime yazmış? Kime yazmış?
Merve'yi kim söyledi?
Ya.
Seninki ne?
Ya yakalarım ben böyle. Hem yakalarım. Seni de yakalarım. Seni de yakalarım. Abdullah zaten yakalarım. Seni çekmeyeceğim lan. Daha yakalamadan kafanı eğ. He. Zırt poz. Seni çekerim. İşte benim kimi çekiyorum kanka. Boş ver kanka, boş ver kanka. Poz ver. Şöyle bir poz ver. Lan poz versene. Kim, hangi hoca? Sizi sınıfta gözükmüyor.
Reklam gibi. Ya birbirine yerime yapma. Para verdim. Yani bir para veriyorlar.
Kızlar hiç şey yapmayın, şu an yakın çekimde kayıttayım. Hiç elinle yüzünü kapatma. Dur uzak çekim.
Niye ben ya?
Delikanlı yüzünü göster. Şöyle.
Ya.
İyi. Ben açmadım, bu açmış. Vallahi ben şarkı hiç açmayı bilmiyorum, bu açtı bak.
Oğlum oradan aç.
Şarkıyı dinlet, bunu mu diyorsun? Ben değilim. Ben bunda şarkı açmadım, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Bir yerde açmadım.
Bu açtı işte, bunu bu.
Miraç. Ya Miraç, Miraç. Acıyor be manyak. Ya. Ya Miraç ya. Ay başıma bela mısın ya? Kudurdu ya manyak. Kudurdu.
Ver bir poz. Çağla ağzını nereye güzel şekile sokuyor. Çağla ağzını acayip güzel şekle sokuyor.
Ben de.